Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber DLS 2019 nasıl indirilir size, yani Dream League Soccer 2019 nasıl indirilir size onu göstereceğim arkadaşlar. Daha çok böyle Dream League Soccer 2000, daha çok böyle indirim videolarını gelmesi istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Yani böyle yazsam da olur, sıkıntı yok. Çevir. Heh, tamam. Şimdi buraya arkadaşlar direkt zaten Android Oyun Kulüp yazıyor. Bakın arkadaşlar, Android Oyun Kulüp yazıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Kurulumunu da göstereceğim size. Bir dakika, ben nereye gidiyorum ya? Dream League Soccer 19. Arkadaşlar ben bunların hepsini indirdim. Ha, siz de indirin, yapın. Arkadaşlar ilk önce şu bak Para Futbol yeri Dream League Soccer 2019 ve 6.13 mod APK indir 60 MB. Ondan sonra kurulumu yapmanız için Dream League Soccer 2019 ve 6.13 OBB data indir 276 MB. Ben bunların hepsini indirdim. İndirmiştim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir dakika, indirilenlere gireceğiz şu Chrome'dan. Evet, bakın gördüğünüz gibi ben 62 MB zaten Dream League Soccer'ı indirmiştim. Lan dur, bir an video gitti zannettim. Ana. Ben zaten burada Dream League Soccer'ın şeyini yapmıştım. Zaten indirmiştim. Tekrar sildim. Size göstermek için silmiştim. Yükleniyor şu an arkadaşlar. Evet, uygulama yüklendi. Bitti diyoruz. Şimdi Chrome'dan çıkmamız lazım arkadaşlar. Hepten bir çıkalım Chrome'dan. Her yerden çıktık. Şimdi arkadaşlar Dream League Soccer, Dream League'e bakıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakıyoruz ilk önce oyunumuza. İzin ver. Evet bak. Arkadaşlar odaya babaannem girdi. O yüzden video durdurmak zorunda kaldım. Tekrar başlıyoruz. Dream League Soccer uygulamasının Google Play Store'dan ek içerik indirilmesi gerekiyor. Şimdi bunun da çözüm basit arkadaşlar. Tekrardan şuradan Chrome'a girelim. Bir dakika. Şimdi DLS bak 290 MB'lık bir öğe var burada. 290 MB'lık bir şey var. Dosya var. Şimdi ZArchiver'a giriyoruz arkadaşlar. ZArchiver.
Tamam. Şimdi şunu şuraya alalım. Arkadaşlar buradan Download'a giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz ve görüntüle diyorsunuz. Şimdi bu bağlantıyı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu en üstten bak şuradan ilk kere çıkıyorsunuz. Bir, siz bir kere çıkın, ben de bir kere çıktım. Şimdi buradan Android'e basıyoruz. Ondan sonra OBB'ye basıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Buraya mecbur buraya yapıştırmamız lazım. Yoksa olmaz arkadaşlar. Evet, buraya yapıştıracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi geriye böyle gelmemiz gerekiyor. Evet, geldik arkadaşlar geriye. Şimdi buradan çıkıyoruz ve oyunumuza bakıyoruz. Buradan çıkıyoruz ve oyunumuza gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açılmış durumda. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Arkadaşlar size diğer videomuzda yani nasıl Beşiktaş'ın Galatasaray, yani istediğinizi yapabilirsiniz. Nasıl Beşiktaş, Galatasaray falan yapmanızı istiyorsunuz. Yani geçen sezon forması da olabilir, bu sezon forması da olabilir. Logo ve forma yapmamızı istiyorsanız, göstermemizi istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok ama çok ama çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay.